Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de akıl kavramını konuşacağız. Bu akıl kavramının çerçevesinde Kur'an-ı Kerim'imizin bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Kısa anekdotlar vererek inşallah sohbetimizi tamamlayacağız. Değerli kardeşlerim, şuradan başlayalım. Zümer suresi 18. ayet var Kur'an-ı Kerim'imizde. Cenab-ı Allah diyor ki orada, onlar sözün her türlüsünü dinlerler ve en iyisine uyarlar. İşte onlar Allah'ın doğru yola ilettiği kimselerdir. İşte onlar sağlıklı düşünen akıl sahipleridir diye buyuruyor Cenab-ı Allah. Sözün her türlüsünü dinlerler ve en iyisine uyarlar. Yani yüz dinle bir konuş atasözü der gibi. Arkadaşlar dikkatinizi çekmiştir, akıl sahiplerinden bahsediyor. Sadece burada değil, Kur'an-ı Kerim'imizin 49 ayetinde, 49 farklı ayetinde Cenab-ı Allah bize aklımızı kullanmamızı emrediyor. Emrediyor. Hatta Zümer 9'da diyor ki, ey Muhammed, bilenler ile bilmeyenler bir olur mu hiç? Ancak akıl sahipleri hakkıyla düşünüp öğüt alabilirler diyor. Hatta Yunus suresinin 100. ayetinde de aklını kullanmayanların üzerine pislik yağdırırım diyor Cenab-ı Allah. Şimdi bu 49 farklı ayette arkadaşlar, bir ayette dili geçmiş zaman kullanmış Cenab-ı Allah. Yani onlar aklettiler, akıllarını kullandılar diye bahsetmiş. Geri kalan 48'inde ise geniş zaman kipi kullanmış. Yani akıl erdiresiniz, düşünüp tutasınız, onlar akıl erdirirler, akletmez misiniz gibi, akledin gibi böyle geniş zaman kipinde aklımızı kullanmamızı emretmiş. Şimdi <clears throat> bu aklımızı kullanarak arkadaşlar nereye varacağız? Ve bu sözün her türlüsünü dinleyip en iyisini nasıl alacağız? Bundan biraz kısaca bahsedeceğiz şimdi. Değerli kardeşlerim, şu an Türkiye'de hali hazırda 300 adet Kur'an meali çevirisi var. 300 adet. Bunların %90'ı şahıslar bazında yazılmış. %10'u da kurumsal bazda vakıflar ve diğer işte neşriyatlar yazmışlar. Peki bu 300 farklı çeviride ayetler birebir motomot aynı mı çevrilmiş tamamında? Hayır. Yani Akla kara kadar farklı çeviriler de var. Gri ile beyaz kadar yakın çeviriler de var. Şimdi peki bunun doğrusunu nasıl bileceğiz arkadaşlar? Bilgi tek değil. Yani Cenab-ı Allah'ın bize anlatmak istediği, bize emrettiği bilgi tek. Kur'an-ı Kerim'in aslı tek. Değiştirilmesi mümkün değil. Ancak şimdi 300 farklı kişinin 300 farklı yorumu var tefsirlerde. Bir konunun ne olduğunu, doğrusunun ne olduğunu, doğru bilginin ne olduğunu araştırmak için okuduğumuz zaman bu 300 farklı tefsiri 300 farklı bilgi çıkmıyor ortaya ama ona yakın farklı bilgi çıkıyor. Bunlardan hangisi doğru bilgi? Bunu nasıl bileceğiz? Nasıl yapacağız? Hangisi doğru? Şimdi bunu bilmemiz için arkadaşlar Arap gramerini bir defa çok iyi bilmemiz lazım. Yani başta bu çeviricilerin bilmesi lazımdı. Onlar birebir yani %100 doğru şekliyle bilmedikleri için bu yorum farkları zaten ortaya çıkmış. Yani bu matematik kitabı değil ki 2 çarpı 2 4'tür. Bu her yerde 4'tür. Yani Türkiye'de de 4'tür, Arabistan'da da 4'tür, Amerika'da da 4'tür. Her yerde 4'tür ama işte bu genel geçer bir kitap olmadığı için yani mealler, ayetlerin işte çevirisinde birebir motomot çevrilmediğinden mecbur yorum farkları oluyor ve bu yorum farklarının da doğruluğa muhtaç olduğu bir durum hale geliyor. Peki <clears throat> nasıl bulacağız işte bunun doğru yol olduğunu? İşte burada arkadaşlar akıl girecek devreye. Aklımız. Düşünüp tutacağız. Cenab-ı Allah'ın bize emrettiği gibi işte akıl erdiresiniz. Akledin, düşünüp tutun, akıl etmez misiniz gibi ayetleri kendimize şiar edineceğiz. Ve ilk ayet oku, ilk ayet oku olduğu için bu oku kelimesini kendimize rehber edineceğiz. Mümkün olduğunca fazla tefsiri araştırarak, tetkik ederek, işte inceleyerek, aklımıza uydurarak doğruyu bulmaya çalışacağız değerli kardeşlerim. Bunu açtık, bir ayette de örnek verelim. Mesela Nisa suresi 34. ayet var. Orada diyor ki işte erkekler kadınların üzerine hükmedicidir diye çevirmiş mesela Diyanet İşleri Başkanlığı. Ve aranızda ayrılık yaşadığınız zaman işte öncelikle onlarla konuşun, sonra işte yataklarınızı ayırın, ondan sonra da Diyanet İşleri Başkanı demiş ki dövün. Diğer örnek veriyorum, Edip Yüksel demiş ki dövme nereden çıktı? Dövme diye bir şey yok. Yataklarınızı ayırın. En sonunda da eğer olmuyorsa ayrılın anlamında çevirmiş. Bunu neye dayanarak söylemiş? Oradaki dövün kelimesi işte darebe, darp, daraba kökünden geliyor diyorlar. Daraba kelimesi hem darp etmek anlamında kullanılıyor Arapçada hem de ayırmak anlamında kullanılıyor. Yani sesteş bir kelime. Yani aynı harflerle yazılmış ama farklı manalara gelen kelimeler var. Tıpkı Türkçedeki işte sesteş kelimeler gibi. Örnek veriyorum işte yüz kelimesi gibi. Yüz, insan yüzü, rakam olarak yüz, sayı olarak yüz, işte yüzmek fiili, denizde yüzmek, derede yüzmek, havuzda yüzmek gibi veya işte hayvan derisini yüzmek gibi farklı anlamlarda kullanılan kelimeler var. İşte bu daraba kökü de, kelimesi de kimi çeviriciler tarafından dövün diye, kadınlarınızı dövün diye çevrilirken bazı aklı başındaki tefsir çeviricilerince işte dövmeyin, yataklarınızı ayırın şeklinde çevrilmiş. Şimdi senin mantığına dövmek uygun geliyorsa o zaman git döv kardeşim karını. Ama aklı başındaki bir mümin ne yapar? Aile müessesesinin korunması için Rum suresi 21. ayet var. Orada Cenab-ı Allah diyor ki birbirlerinizi gözetin, evlilik müessesesini korumak için işte güzel güzel konuşun, anlaşın gibisinden bahsediyor. Yani evlilik müessesesini korumaktan bahsediyor. Cenab-ı Allah bize demiş olabilir mi ki orada işte anlaşamadığınız eşlerinizle öncelikle oturun konuşun, onunla öğüt verin. Sonra işte olmuyor yataklarınızı ayırın, olmuyor dövün demiş olabilir mi Cenab-ı Allah? Bence demiş olamaz. Orada işte anlaşamıyorsanız, artık başka çare yoksa, yani şiddetli bir geçimsizlik varsa dövmenize ne gerek var? Ayrılın demiştir. Bunun gibi arkadaşlar yine ayetleri çoğaltabiliriz. Yani salat var mesela. Salat kelimesi Kur'an'da namaz kılmak anlamında da kullanılıyor. Aynı zamanda desteklemek, destekleşmek, destek olmak anlamında da kullanılıyor. Yani çeviriciler mesela, çok sevdiğim tefsir çeviricilerinden Ali Akın Hoca var mesela. Gramer bilgisi çok iyi. Yani bir arşiv uzmanı, bir fıkıh uzmanı, hadis uzmanı aynı zamanda. Mesela o da Meleklerin Peygamber Efendimiz'i desteklediği şeklinde değil de melekler Peygamber Efendimiz'e namaz kılardı, salat ederdi diye çevirmiş. Yanlış olduğu kanaatindeyim. Yani bu benim şahsi görüşüm. Ama klasik işte o İslam anlayışına sahip kişiler, çeviriciler orada yanlış şekliyle melekler de Peygamber Efendimiz'e salat ederdi, namaz kılardı anlamında çevirmişler. Ha, bunlar yanlış. İşte sözün her türlüsünü dinlemek bu şekilde oluyor arkadaşlar. Yani elimizde bir tane eğer meal varsa bunu motomot doğru kabul etmek doğru değil. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Farklı tefsirlerden, farklı yazarlardan, farklı işte fıkıh uzmanlarından, işte tefsir uzmanlarından dinleyerek, okuyarak bunun doğruluğunu bulmamız gerekiyor. İşte aklımızı kullanarak, o işte her sözü dinleyerek ama her birine inanmadan bir tane doğruyu bulmamız gerekiyor. Şimdi <clears throat> bu ayetin ilk kısmı bu arkadaşlar. Hani sözün her türlüsünü dinlerler ve işte en iyisini uyarlardan kasıt bu. Benim anladığım bu. Sonra işte arkadaşlar de aklımızı kullanmamızın gerektiği. Yani bu sadece işte bu Kur'an-ı Kerim'in tefsirini yapmakla kısıtlı kalmamalı. Yani bütün sosyal hayatımızda da, ilmimizi geliştirirken de, ne bileyim işte arkadaş ilişkilerimizde de, ne bileyim işte her zaman bu aklımızı kullanmamız gerektiği Kur'an-ı Kerim'in işte 49 farklı ayetinde bize emrediliyor. Telkin ediliyor, emrediliyor. Hatta işte kullanmayanın üzerine pislik yağdırırım diyor Cenab-ı Allah. Yani orada adeta bir tehdit gibi bir şey var. İşte bunu da arkadaşlar akıl kullanarak kendi yaşamımıza bir yön vermemiz gerekiyor. Geçen videoda bahsettiğim gibi tarikatlara girmenin ilk şartının işte aklı dışarı bırakmak, aklını kullanmamak ve kendini işte ölü yıkayıcının önündeki ölü gibi şeyhine teslim etmek olmamalı. Cenab-ı Allah buradan bahsediyor. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de arkadaşlar bir de Nahl suresinin 89. ayeti var. Değerli kardeşlerim, Nahl suresi 89. ayet. Orada diyor ki, müsaadenizle onu da okuyorum size. <coughs> Biz sana bu kitabı her şeyi açıklayan bir yol gösterici, bir rahmet ve Müslümanlara bir müjde olarak indirdik diyor Cenab-ı Allah. Biz sana bu kitabı her şeyi açıklayan bir yol gösterici, bir rahmet ve Müslümanlara bir müjde olarak indirdik diyor. Şimdi Cenab-ı Allah bu ayetinde, yani bunun lamıcımı yok arkadaşlar. Yani bu tefsire muhtaç değil. Yani burada tamam aklımızı yine kullanalım ama yani bu işte o şey suresindeki gibi Az önceki bahsettiğim işte kadınların dövülmesi suresindeki ayetindeki gibi açıklamaya muhtaç cümle değil, ayet değil. Burada Allah diyor ki Kur'an'da her şeyi açıkladığını ve yol gösterici olduğunu söylüyor. Biz ne yapıyoruz? Yani bizden kasıt nedir? İşte o uydurulmuş dinin o şeyleri, enstrümanları ne diyorlar? Kur'an yeterli değildir, açıklayıcı değildir. Kur'an işte hadise muhtaçtır deniyor. Değerli kardeşlerim, Allah diyor ki yeter. Allah diyor ki bu sana, biz sana bu kitabı her şeyi açıklayan, ya daha ne arıyorsun bu ayetin altında? Her şeyi açıklayan diyor. Bir yol gösterici, bir rahmet ve müjde olarak indirdik Müslümanlara diyor. Adam diyor ki tövbe haşa, hayır diyor kardeşim, bu Kur'an diyor hadis kitaplarına muhtaçtır diyor. Bu diyor anlaşılmaz diyor. Cenab-ı Allah her şeyin açıklayıcısıdır diyor. O mufassaldır diyor. Her şeyin açıklayıcısı, bir yol göstericidir diyor. Adam diyor ki yani örnek veriyorum size. İşte kardeşim Kur'an-ı Kerim'de namazın kaç rekat olduğu yazılı mı? Değil. O yüzden işte Kur'an sünnete muhtaçtır, şeye muhtaçtır, hadise muhtaçtır diye böyle saçma sapan şeyler geliştiriyorlar. Ya güzel kardeşim, namaz Peygamber Efendimizle ortaya çıkmış bir şey değil ki. Peygamber Efendimiz'den önce de kılınıyordu namaz. Ta Sümerlerden beri namaz kılınıyor. Paganlar bile namaz kılıyorlar. Bugün Yahudiler bile namaz kılıyor. Ha, farklı şekillerde, farklı ritüellerde kılınıyordu ama kılınıyordu, vardı yani. Kaldı ki Peygamberimiz Hanif dinine mensuptu. İbrahim'den beri nasıl kılındığını biliyordu. Kabe'de de kılınıyordu namaz. Cenab-ı Allah demek ki bir şeyin, bilinen bir şeyin detaylarını açıklamak istememiş yani Kur'an-ı Kerim'de. Ama geri kalan her şeyi açıklamış. Sen şimdi diyeceksin ki bana işte abdest nasıl alınacak açıklanmamış. Açıklanmış kardeşim, işte abdestin farzlarını açıklamış orada. 3 şekilde. Ama boy abdestini açıklamamış. Ya Allah'ım, demek ki biliniyordu kardeşim. İşte nikah nasıl kıyılacaktı, kaç şahit gerekecekti açıklamamış. Ya bunlar mıdır arkadaş? İslam'ın temel nitelikleri bunlar mıdır? Yani bu olmazsa olmaz mı? Ya nasıl kılıyorsan kıl kardeşim. Nasıl nikah kıyıyorsan kıy. Ne bileyim işte kaç tane şahit gerekiyormuş da şunları yapmamız gerekiyor da bunları yapmamız gerekiyor da yapmayın Allah'ınızı seversiniz ya. Yapmayın. Yani bu din teferruatlara boğdular. Bu dini teferruatlarla yaşanılamaz hale getirdiler. Of, yani nereden tutsak elimizde kalıyor kardeşim ya. Değerli kardeşlerim, Furkan suresinin 30. ayeti var. Bakın 25. surenin 30. ayeti.
Sadece bundan bahsedeyim. Başka konulara gireceğim ama. Şimdi Peygamber Efendimiz ahiret gününde Cenab-ı Allah'a ne diyor biliyor musunuz? Ne diyor? Bakın. Ey Rabbim, Allah'a diyor Peygamber Efendimiz. Ey Rabbim, kavmim bu Kur'an'ı terk etti diyecek. Kavmim bu Kur'an'ı terk etti diyecek. Bundan daha acı bir şey olabilir mi ya? Bundan daha acı bir şey olabilir mi? Benim kavmim senin indirdiğin ve benim tebliğ ettiğim Kur'an-ı Kerim'i terk etti diyecek. Bu işte bu Müslümanlar için bir yaradır. Neden yaradır? İşte Kur'an-ı Kerim'imiz asıl kaynak olmaktan çıkarılmıştır. Maalesef teferruatlarla dolu binlerce yaşanılamaz, yani bunun tatbiki mümkün olmayan hadis kitaplarındaki teferruatlarla boğuşan, onlarla boğulan bir Müslüman alemi var arkadaşlar ortada ya. Ya güzel kardeşim, namazını nasıl kılıyorsan kıl ya. Nasıl kılıyorsan kıl ya. Zaten bilinmiyor mu? Sen dedenden öğrendin, babandan öğrendin. O hadis kitaplarını açarak mı öğrendin bu kitapları? Bu ibadetleri, bu ritüeli nasıl öğrendin? Gittin caminde önünde adam, bak çocukken gittin 7 yaşındayken, 6 yaşındayken baban deden götürdü yanında. Öndeki amca yattı, sen de yattın. Kalktı, sen de kalktın. İşte elini kaldırdı, sen de kaldırdın. Bağladı, sen de bağladın. Rükû secde aynısı, rükû secde aynısı. Yapıldı. Bak demek ki bilinebiliyor. Bu yani babadan oğula gelebiliyor. Sen bu teferruatlarla neden uğraşıyorsun? Yani Kur'an'ın sana vermiş olduğu, vermeye çalıştığı mesajı anlamaya çalışmıyorsun. Teferruatla boğuluyorsun. Yazık günahtır kardeşim. Yapmayın, etmeyin. Bu dine yazık ettiniz. Peygamber Efendimiz gelse, bugün şu an hayatta olsa ve gelse, şu an yaşadığınız dini görse, ben bu dini indirmedim kardeşim, ben bu dini size tebliğ etmedim diyecektir adam. Yani Allah'ım Allah'ım, hangi konulardan bahsedeyim, neresinden tutsan elinde kalır. Namaz. Ya Peygamber Efendimiz mescitte bir defa sünnet namazı kılmamıştır. Sadece farzı kılmıştır mesela. E sen ne yaptın? Onun üzerine ekledin de ekledin, ekledin de ekledin. İlk sünneti koydun, son sünneti koydun, salatı vitri koydun, teheccüd koydun, teveccüd koydun, kuşluk namazı koydun, emmayin namazlarını koydun, mescit namazlarını koydun. Koydun da koydun ya. Ya bu şuna benziyor arkadaşlar, etmeyin ya. Bugün bir tane Hristiyan gelse dese ki, o klasik İslam anlayışına sahip herhangi birinizin yanına gelse de dese ki, arkadaş ben Müslüman olacağım.
Benim ne yapmam lazım Müslüman olmam için dese, adama önce bahsedeceğiniz şeyler şunlar. Önce işte kelime-i şehadet getireceksin adama. Evet de bakalım bunu. Tamam dedi. Tamam Müslüman oldun. Evet icraya geçelim. Nasıl geçecek? Adamın bir tane eline ilmihal vereceksin. Namazın farzları, namazın sünnetleri, namazın vacipleri. Adam bir okuyacak. O ya 50'den fazla vacipleri var. Ne bileyim 50'den fazla şeyleri var. <coughs> Gerekleri var diyeceksin adama. Adam diyecek ki ya arkadaş ben böyle bilmiyordum yani. Ondan sonra diyeceksin ki dur bu böyle olmaz. Evet şeyh olmayanın şeyhi şeytandır diyeceksin bu adama. Bir tane tarikata uydurmaya çalışacaksın. Tarikata göndereceksin bu adamı. Aklını kullanmayacak bu adam. Kendisini ölü yıkayıcının eline vermiş bir tane ceset gibi olacaksın diyeceksin adama. Evet. Ondan sonra hadis kitaplarını eline alacaksın. Bak kardeşim esas kitaplarda bunlar diyeceksin. Kur'an-ı Kerim'i hiç göstermeyeceksin adama. Diyeceksin ki işte hadis kitapları Kutub-ü Sitte. Evet. Bu kim diye sorarsa adam yani Allah Kur'an-ı Kerim'i indirmiş. Kur'an-ı Kerim'de de sana Kutub-ü Sitte'den bahsetmemiş. Ama sen adama diyeceksin ki olmaz. Hadissiz yaşanamaz bu din diyeceksin. Adama binlerce teferruatla, saçma sapan teferruatlarla dolu uydurma hadis kitaplarını okutacaksın. Adam kafayı yer ve ertesi gün der ki kardeşim aman ben gidiyorum bu dinden der yani. Ya yapmayın etmeyin gözünüzü seveyim arkadaşlar. Bu dini ne hale getirdiniz ya? Ne hale getirdiniz ya? Arkadaşlar sinirleniyorum. Videoyu burada son veriyorum. Kusura bakmayın. Başka bir videoda başka bir şekilde inşallah daha sakin bir şekilde daha güzel bir video çekeriz inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.